Son haber Zonguldak'tan geldi. on sekiz yaşında bir genç son dönemde adını sıkça duyduğumuz sentetik uyuşturuculardan, yeni nesil uyuşturuculardan biri nedeniyle hayatını kaybetti. İstatistiklere bir sayı olarak yansıdı. Yekûne baktığımızda iki bin on üç yılında uyuşturucuya bağlı sebeplerde hayatını kaybedenlerin sayısının dört yüz on altı olduğu anlaşılıyor. Haber Aktüel'e hoş geldiniz. Bugün bağımlılık konusunu konuşacağız. Bağımlılık bize geniş bir çerçeveye aslında işaret ediyor. Yola çıkacağımız nokta elbette uyuşturucular olacak ama bağımlılık çerçevesinin içine alkolü, nikotini ya da kafeini, kahveyi, belki iş bağımlılığını ya da yemek yeme bağımlılığını da eklemek mümkün olabilir. İki konuğumuz var. Psikiyatrist Serdar Nuhoğlu ve Tanju Sürmeli ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz şimdiden katkı için. Önce bir bağımlılık tarifi yapmamız gerekiyor. Nasıl tarif ediyorsunuz bağımlılığı?
Şimdi e, bağımlılık e, günlük hayatın içinde de olabilir. Böyle dışarıdan alınan maddelerle de olabilir. E, bunların e, sayısının artması ve kullanımının artması, karşı koyamayacak hale gelmesi ve o, o karşı koyamayacak hale geldiğiniz zaman da beyninizin belirli bölgelerinde e, kimyasal maddede bir değişiklik oluyor. Bu dopamin dediğimiz bir kimyasal maddede bir artış oluyor. Bu, bu artış size mutluluk ve haz veriyor ve daha fazla yapmanızı, çünkü o maddenin biraz daha artması lazım ki işte o bağımlılık o hale dönüşüyor ve e, en az bir sene bu şekilde günlük hayatınızda yaptığınız aktif aktivite, yani bir bilgisayar kullanımı bile bağımlılık haline dönüşebiliyor. Yalnızca bir madde kullanımı ya da alkol, uyuşturucu dediğimiz gibi maddelerin kullanımı değil.
Hmm. Ee, bağımlı, bağımlı olunan şey her neyse bunun periyodik olarak tekrarlanması mı gerekiyor bu tarife uyabilmesi için?
Evet, te, e, tekrarlanması lazım. Her tekrarında da o beyindeki artan kimyasal maddenin biraz daha fazla artmasını sağlatması lazım. Eğer o artmayı sağlatamıyorsa işte bir süre sonra da tolerans gelişiyor. Yani o yetersiz kalıyor. Daha yukarıda miktarda alması lazım ki e, o sistemi bir üste bir üste kadar götürebilsin.
Yoksunluk krizi dediğimiz şeyi bu tarifin içinde e, nereye koyuyorsunuz?
Tabii işte yoksulluk krizi de bu maddenin azalmasına bağlı oluşan, evet, dopamin dediğimiz kimyasal maddenin azalması ve karşılığında da alınan diğer sentetik maddeler alınıyorsa onun azalması.
Bu madde dediğiniz dopamin.
Ee, bazen biraz önce söylediğim gibi günlük hayatımızda kullandığımız bilgisayara bile ya da internete e, ya da telefonuna mesaj atmaya bile bağımlılık gelişebiliyor. Beyindeki o merkezlerin yeteri kadar aşırı miktarda uyarılmasına bağlı. Bu uyarılmayla uyarılmama ya da aranın açılması istek yapıyor ve e, geri çekilme sendromu dediğimiz şikayetler yapabilir. Hmm. Ya da siz aniden keserseniz, mesela bilgisayar kullanan, saatlerce bilgisayar kullanan bir çocuğunuzun önünden o bilgisayar oyununu aniden alırsanız ilk tepkisi çok kızgınlık olur. Çünkü bir çekilme sendromu yaşıyordur ve size bir saldırı halinde dönebilir. Bu bir şiddet uygulama ya da bağırma gibi.
Hmm. Bu tarife ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yani tabii <clears throat> hocamız gayet net bir şekilde bunu aslında özetledi fakat burada belki vurgulaması gereken bir şey daha var. Bizim için en önemli şey işlevselliğin kaybı. Şimdi e, ailelerden genelde şöyle bir e, soru gelir. Ya işte bizimki işte sadece haftada bir defa kullanır ama işte e, bağımlılık dediğin zaman işte her gün kullanılması mı gerekiyor gibi. Hayır. Hani burada sıklıktan ziyade kullandığı maddenin bir kendisi e, kontrol edebiliyor mu? Yani denetimi var mı üzerinde? Mesele bu. İkincisi e, sosyal mesleki işlevselliğini ne kadar etkiliyor? Eğer işlevselliğini ciddi bir şekilde etkiliyorsa artık hani onun miktarı, sıklığı çok da önemli olmuyor bizim için. Yani bu önemli bir konu burada.
Peki uyuşturucu ya da madde bağımlılığına geçecek olursak bir e, alışkanlık edinmek ve hocamın söylediği gibi bu dopamin maddesinden kaynaklanan durumu, bir de elbette maddenin kendisinin bağımlılık yaratabilme potansiyelini hesaba katmak gerekiyor, değil mi?
Aynen. Tabii ki.
Uyuşturucu ya da madde bağımlılığını nasıl tarif ediyorsunuz?
Şimdi e, uyuşturucu ya da madde bağımlılığı, şimdi bir kere dediğiniz gibi her bir maddenin e, dopamin üzerine veyahut da işte beyindeki o haz merkezi üzerine, V T A diye kısaltılan bir haz merkezi üzerine etki ettiği şekle göre, e, hıza göre, dopamin arttırma e, yoğunluğuna göre e, bağımlılık yapıcı hızı da, şekli de, e, devamı da değişiyor. Yani kabaca konuşmak gerekirse atıyorum işte e, opiatlar diyelim e, yüz üzerinden yüz e, orandaysa.
Opiyatlar opium türevleri, yani opium bitkisi türevleri.
Evet, evet opium, opium türevleri mesela yüz,
Hı hı. Afyon, afyon ya da biraz
Ya da
afyonun
daha anlaşılır hale
morfin,
türevleri diyelim, morfin
getirelim, morfin ve
morfin halkın.
türevleri diyelim. Mesela hani bunlar on üzerinden, evet, yüz üzerinden yüz e, düzeyinde arttırıyorsa e, sentetik kanabinoid gibi başka maddeler yüz üzerinden bin e, şiddetinde, çok daha fazla şiddette dopamin arttırıyor.
türevleri, e, bazı alkaloidler yani.
Ve ne kadar hızlı arttırıyorsa ve ne kadar e, hızlı dopamin etkisi azalıyorsa bağımlılık yapıcı özellikleri ve bağımlı olma hızı ona göre e, daha kısa, daha e, kısa bir zaman içerisinde ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Yani dolayısıyla her bir uyuşturucunun dopamin üzerindeki etkisine bağlı olarak e, özellikleri değişiyor tabii. Tedavisi de biraz daha değişiyor buna göre tabii.
Bütün iş beyin kimyasıyla mı e, alakalı yoksa alışkanlıklar ve kişinin karakter özellikleri de işin içinde mi?
Şimdi tabii beyin e, bakıldığı zaman çalışmalara e, bu beynin yüzde otuz genetik faktörleri taşıdığını görüyoruz. O genetik faktörler de önemli. Onu taşıyor olmasa. Yani ailede bu işi daha önce yapmış olanlar.
E, ayrıca çevresel faktörler de önemli. Bu çevresel faktörlerden işte e, hafif derecede kafa darbeleri bile beyindeki elektriksel ve kimyasal olayları değiştirebiliyor. Yani sizi daha yatkın hale getirebiliyor. So, evet, son zamanlarda bu alkol e, üzerine yapılan çalışmalarda beyindeki hızlı dalgalar dediğimiz beta dalgalarının çok yüksek olduğu e, grupla karşılaşıldı ki bunlar e, onları çok gergin hissettiriyor ve e, alkolle tanıştıkları zaman, karşılaştıkları zaman beyin gevşemeye başlıyor.
Başınızı bir yere çarpmış olmanız bile.
Çünkü bu beta dalgalarını azaltıyor, beyni geniş gevşeten alfa dalgalarını arttırıyor. Mesela bu önemli bir faktör olduğunu görüyoruz. Bunun dışında yeni yapılan çalışmalarda hani bir kere kullansak bir şey olmaz bu ottur diye söylenen e, kannabinoid e, maddesinin ki Hollanda'da serbest, Amerika'nın bazı eyaletlerinde tedavi amaçlı serbest.
O, onu da soracağım size. Bunu nasıl açıklıyoruz diye soracağım birazdan.
E, bu, bu, bu Harvard'ın yaptığı çalışmada bir kere kullanmakla bile bu beyindeki elektriksel devreleri değiştirdiğine dair ve e, hücresel seviyede de küçülme ya da büyülme bazı bölgelerde, özellikle bu dopaminle ilgili merkezlerde değişiklik yarattığını tespit ettiler. E, onun için e, e, genetik faktörler, çevresel faktörler, beynin dizaynı, e, yanlış ebeveynlik tarzları, bunlar hepsi o e, şeye etki ediyor, bağımlılığın ortaya çıkmasına. Ebeveynlik tarzında mesela hatalar oluyor. E, takip etmiyor, hayır demesini bilmiyor aile. E, çocuk istediğini yapabilmeyi öğreniyor. O da mesela dopamin denilen merkezi olumsuz yönde etkiliyor. İstediğini yapmayı öğrendiği zaman hayırla karşılaşmadığı için devamlı bir dopamin salınımı, haza gitmesi lazım çocuğun. Bu çocuklar daha kolay işte dikkat problemleri yaşıyorlar, öğrenme sorunları yaşıyorlar. E, bu çocukların e, bu sorunları okuldan kopmalarına, ders başarısızlıklarına, kötü arkadaşlarla bir çevre oluşturmalarına, o çevrenin içinde kalıp uyuşturucuya yönlenmelerini sağlatan çevresel faktörlerden önemlisi olduğu biliniyor.
Peki, çerçevemizi yavaş yavaş daraltalım ve yeni nesil sentetik uyuşturuculara geçelim. Burada eleştirdiğimiz açık olduğuna göre adını söylememizde sakınca yok. Çok duyuyoruz son zamanda bu bonzai denen bela. Ne kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız?
Ee, şöyle söyleyeyim, hani artık e, bundan iki üç sene önce biz bunu daha yeni yeni konuşurken sadece e, bu alanda çalışan psikiyatri uzmanları bilirdi ama artık bilmeyen yok. E, dolayısıyla e, bu bonzai için sosyal toksik etkisi bile ortaya çıktı diyebiliriz. Yani artık herkesin dilinde, e, herkesin bir şekilde bu konuda bir takım bilgileri var. E, artık bu bir...
Çok ölüm haberi geliyor.
Efendim?
Son dönemde çok ölüm haberi geliyor.
Evet, evet son özellikle bu bir yıldır ölüm e, sayısı da giderek arttı ve hani bu şekilde devam ederse de giderek artacak gibi de görünüyor.
Ee, şimdi şöyle bir durum var. Sonuçta hani e, bu bonzai dediğimiz madde artık bir halk sağlığı sorunu. Hani bir psikiyatrik sorun değil sadece. Yani veyahut sadece bir aileyi etkileyen bir sorun değil, bir halk sağlığı sorunu haline. Neredeyse hani epidemi bile denebilecek bir duruma gelebildi. Bunu söyleyebiliriz.
Salgın gibi diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Bir salgın gibi düşünebiliriz bunu aslında baktığınız zaman. Şimdi e, nedir bu bonzai dedikleri, sentetik dedikleri şey? Hani baktığınız zaman normalde bir toz bu. Her ne kadar dışarıda göründüğü gibi hani bir bitki gibi görünse de bitki değil aslında, toz. Bunu aseton gibi veyahut da başka çözücü hani bir takım e, sıvılarla birlikte karıştırıp o bilinen, görünen otların üzerine sıkılarak, kurutularak paketleyip satılan bir toz aslında. Esrar mı? Değil. Tamamen esrardan farklı bir şey. Ama esrarın beyinde bağlandığı reseptörlere bağlanıyor.
Bir bitkiden çıkarılan bir şey değil bu yani. Bir laboratuvarda üretilen tamamen sentetik bir başka bambaşka bir molekülden söz ediyoruz.
Değil. Aynen. Aynen. bin dokuz yüz seksen dört yılında aynen.
Bir moleküle benzeyen bir başka molekül.
bin dokuz yüz seksen dört yılında, yani seksenli yılların başında Amerikalı bir araştırmacı esrar beynin hangi reseptörüne bağlanıyor acaba diye sorusunun cevabını ararken laboratuvarda geliştirdiği o reseptörlere daha hızlı bağlanan, o reseptörlere daha net bağlanan bir molekülü bir şekilde e, tespit ediyor, kullanıyor ve bir kenara atıyor. Fakat iki binli yılların başında, iki bin dörtlerin başında Avrupa'da başta, Çin'de e, başta olmak üzere legal olarak gayet e, yasal bir şekilde e, coffee shop'larda satılmaya başlanıyor.
Neden? Çünkü kanunda yeri yok. Böyle böyle bir molekül.
Yeri yok. Aynen öyle. Yeri yok. Almanya'da iki bin dokuz yılında bakıyorlar ki bu tür e, maddelerin içinde aslında hani uyuşturucu e, niteliğini taşıyan bir takım e, komponentler var. Hemen Avrupa'da iki bin dokuz yılında yasaklanıyor, Türkiye'de de iki bin on bir yılında yasaklanıyor. Dolayısıyla şunu diyebilirim ben, iki bin dokuz ile iki bin on bir yılları arasında en az iki yıl boyunca Türkiye'de yasal bir şekilde uzunca bir süre kullanıldı bu. Hmm. Ve her bir maddenin olduğu gibi bu tür maddelerin de e, hani toksik düzeye ulaşıp hani e, letal sonuçlara ulaşması için bir süresi var. Hmm. Bunların ortalama iki buçukla üç yıl arası. O yüzden biz son zamanlarda ölümleri daha çok sık görmeye başlıyoruz. Hmm. Hani ilk Türkiye'ye geldiği yılına bakacak olursak bu zamanlar giderek hani ölüm de artmaya başladı. Bununla da alakalı tabii başka faktörler de var aslında. Hani ölüm e, oranını arttıran başka faktörler de var.
Bu, bu, bu ölüm meselesinin üstünde duralım. Bu sentetik uyuşturucular neden bir insanı öldürür? Ne yapıyor da öldürüyor? Yani bu bunun dopaminle ilgisi olmasa gerek.
E şimdi, şimdi tabii bu sentetiklerin e, en önemli şeyi e, konstriksiyon dediğimiz, yani beyin damarlarını daraltma, kalp damarlarını daraltma özellikleri var. Bir de bu bonzai dediğimizde içindeki bütün maddeleri bilinmiyor. Şimdi yeni laboratuvar testinde bakılabilecek hale gelirken bir iki maddesi içindeki, şimdi onlar da kayboldu.
Hmm, değişiklik yapıyorlar.
Değiştirdiler. Çok hızlı değiştiriyorlar. Ee, onun için de büyük bir tehlike. Ölçümleyemiyorsunuz, kokusu yok. Ee, bir marihuana'daki gibi kokusu olmadığı için ailelerinde hissetmesi zor oluyor. Ee, bu ölme olayı daha çok kalp ve, ve beyin üzerine e, ki damarların daraltıl, daralmasını sağlayıp aniden e, durmasını Yani kan akışını bozuyor.
Öyleyse müthiş bir strese yol açıyor insan vücudunda denilebilir değil mi bu tip uyuşturucular?
Evet. Evet, evet. Yani
Peki bağımlılık düzeyi için bu yeni nesil e, sentetik uyuşturucuları kastediyorum. Bağımlılık seviyesi için ne söylenebilir?
e, bağım, bunların bağımlılık e, şiddeti, bunlar çok iyi bilinen durumlar değil şu an. Bonzai'nin tedavisi bile bilinmiyor. Ama şu an uygulanacak tedavi yöntemleri daha önce başka uyuşturucularda uygulanan yöntemleri buraya uygulamaya çalışıyor hekimler. Yani bu etiket dışı biz e, uygulama diyoruz. Yani bir ilaç onay alıyor e, F D A'den, Amerikan Besin ve Gıda Birliği'nden. Sonra da doktorlar başka bir hastalıkta onu kullanabiliyorlar. Oradan onay almadığı halde. E, buradaki bağımlılık olayı e, gördüğümüz kadarıyla e, bir kere kullanmayla bile ortaya çıkan çok şiddetli bir bağımlılık ve arttırmayla oluyor. Ama bazı kişiler, e, tabii kişisel farklılıklar var. E, birkaç kere kullanıp ara verebiliyorlar. Birkaç ay ara verebiliyorlar. E, bir şekilde üstesinden gelmeye çalışıyorlar bu araların. Ama sonra tekrar geri dönüyor önemli bir kısmı.
Aslında eroin bağımlılarında da buna benzer bir tabloyla karşılaşıyoruz değil mi?
Evet, eroin, kokain aynı bağımlılık tarzına benziyor.
Peki madem tedavi konusuna geldiniz onu da soralım. Ee, özellikle bu bonzai konusunda tedavide başarı oranı diye bir istatistiki veri elimizde var mı?
Şu an öyle bir istatistik verinin olması mümkün değil çünkü böyle bir çalışma yok.
Yeni.
Hı hı. Ama genel olarak uyuşturucu ve alkol bağımlılığında e, en çok kullanılan tedaviler tıbbi tedaviler. Genelde ilaçlar, psikiyatrik ilaçlar burada çok yer alıyor. E, başka tıbbi ilaçlar da devreye girebiliyor gerekliliğine göre. E, psikoterapiler ve detoks programları. Bunlarla bile başarı oranı yüz kişiden yetmişi tedavi olduktan sonra tekrar maddenin içine geri dönüyor.
Çok çarpıcı, çok çarpıcı evet.
E, yani yüzde otuz civarında olduğu düşünülüyor. Bilimsel yayınlar bunu gösteriyor. E, bu tedavi yöntemlerini arttıracak daha iyi yeni yöntemlerin eklenmesiyle ilgili çalışmalar var. Son on on beş yıldır ben de işte Amerika'dan döndüğümden beri uyguladığım bir yöntem de var üzerine eklediğimiz. E, beyindeki elektrik devrelerinden bahsetmiştim biraz önce. Onları düzenlemeye yardımcı olduğu zaman bu tedavideki başarı oranı yüzde yetmişlerin üzerine çıkarabiliyorsunuz. O zaman geriye tekrar hasta, yani kullanmaya geriye dönme hızını yüzde yirmilere, yüzde yirmi ikilere düşürme ihtimalini arttırıyor. E, bu da tedavideki başarınızı iki ya da üç katı arttırıyor. Onun için hepsinin birlikte yapılan beraber bir çalışmanın olmasında yarar var. Tabii burada eğitim de çok önemli. Şu an sekiz tane bakanlığın birlikte yaptığı bir çalışmanın umarız başarılı olmasını, ama yine aynı yöntemleri kullanırlarsa başarılı olma oranları düşük olacak. Yeni yöntemleri de katıp Tedavi yöntemlerinin içine daha iyi uygulamalar yapabilirlerse o zaman başarılı olma e, ihtimallerini arttıracaklar.
Peki. Tıbbi yaklaşımın yanında bir ek bilgi vermekte yarar var. Ankara'nın da bu bağımlılık, uyuşturucu bağımlılığı konusunun üstünde çok ciddiyetle durduğunu biliyoruz. Daha kısa süre önce narkotimler örneğin oluşturuldu ve Ankara'da son yılların en büyük uyuşturucu operasyonuyla beş yüz küsür kilogram uyuşturucu bulunmuştu. Ek bilgi olarak verdik. Uyuşturucu kullanımında Türkiye'de iyiye mi gidiyoruz, kötüye mi gidiyoruz? Azalıyor mu, çoğalıyor mu yani? Bu konuda bir bilgimiz var mı?
E, uyuşturucu kullanımı Türkiye'de giderek artıyor. Bir. İkincisi e, uyuşturucu kullanımı Türkiye'de e, çok daha iyi tanınmaya başladı. Bu iki. Üçüncüsü aileler artık çok daha fazla bunu dert edinmeye başladılar. Bu da dört. Yani bütün bu faktörleri bir araya getirdiğiniz zaman e, kümülatif olarak biz şunu görüyoruz. Sanki Türkiye'de uyuşturucu kullanımı hızla giderek artıyor. Hayır, daha öncesinde çok fazla bilinmiyordu. Hı. Çok fazla tanınmıyordu. Aileler tarafından çok fazla üzerine durulmuyordu. O yüzden e, çok da fazla e, gündeme gelmiyordu. Yalnız ben hocamın söylediklerine ek olarak müsaadenizle birkaç bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen, estağfurullah, buyurun lütfen. Lütfen tabii.
Şimdi e, bizim e, kurumumuzda e, yapmış olduğumuz birkaç araştırma var. E, bu özellikle bonzai kullanımı ile ilgili. E, bir buçuk yıl içerisinde yatarak tedavi gören üç yüz yirmi üç hasta üzerinde yaptığımız bir çalışma. Bunlar hepsi bonzai kullanan hastalar içerisinde. Bazı verileri elde ettik. Bir, diğer madde bağımlılarıyla e, sentetik kanabinoid kullanan kişilerin e, drop, hani tedaviden e, hani düşme diyelim, yani tedaviyi devam ettirmeme veyahut da tekrar madde kullanımı açısından çok da bir istatistik olarak farkın olmadığını gördük. İkincisi, e, bu tür sentetik kanabinoidleri kullananların eğitim süresinin çok daha az olduğunu gördük. Hmm. Yine e, diğer gruba göre çok daha az e, düzenli olarak çalışan e, kişiler çok daha az. Yani düzensiz çalışıyor ve hiç çalışmıyor bunlar. Bir diğer de önemli bir faktör de şu, e, diğer maddeler e, kullanan kişiler ortalama atıyorum hani iki üç sene sonra, beş sene sonra tedavi için başvuruyorsa bunlar çok daha hızlı, ortalama bir iki yıl içerisinde hemen tedaviye başvuruyorlar. Bu çok önemli bir veri bizim için çünkü hani o kadar çok toksik etkisi var ki, o kadar çok hani e, kişiyi e, sıkıntıya sokan etkisi var ki artık kişilerin kendisi bile hani koşa koşa ben bundan kurtulmak istiyorum diye gelebiliyorlar. Çok ciddi bir etkisi var.
Bu önemli.
Hani e, öyle bir e, faktörler var e, değişik olarak. Bir diğer çalışma henüz daha tamamlamadı ama verileri elimize geldi. Sentetik kanabinoid kullanan kişilerin e, beynindeki hacim hacimlerine baktık. Yani volümetrik e, M R çalışmalarına baktık. E, özellikle esrara bağlı ortaya çıkan şizofrenide beynin neresi bozuluyorsa henüz daha e, bonzai kullanıp da şizofreni geliştirmeyen kişilerde aynı bölgede küçülme var. Hmm, Bu şu demek oluyor. Bonzai kullanan kişilerin e, ileride böyle devam ederse şizofreni olma riskinin çok daha yüksek olduğunu gösteriyor.
Hmm. Peki, meselenin ayrıca sosyal yanıyla ilgili de çok önemli ipuçları evet. verdiniz bu söz konusu çalışmalarla. Geldik az önce birazdan soracağım dediğim konuya. Vaziyet böyleyse bazı ülkelerde bazı uyuşturucuların serbest bırakılmasını yahut yine bazı ülkelerde bazı uyuşturucuların Medikal, tıbbi kullanımına imkan tanınmasını nasıl açıklayacağız?
Şimdi tabii ki bunlar e, Amerika'da bu tıbbi tedavi olarak ağrılarda, kanser ağrılarında eyaletlerde geçti, bazı eyaletlerden.
İngiltere, İngiltere'de de zaman zaman evet kanserle ilgili. Doğru.
Ama ciddi anlamda e, kansere bağlı ya da çok e, ölümcül nedeni olacak hastalıklarda, tıbbi hastalıkların ağrılarında e, kullanılmasının uygun olduğu yönünde e, bilimsel çalışmalar var. Bu bilimsel çalışmaların, yani bir doktorun yazması e, kaydıyla kullanılabiliyor. Ama e, Hollanda gibi bir ülkede e, sokakta vatandaş kafeteryada bazı bölgelerde, bazı yerlerde alıp e, marihuanayı kullanabiliyor.
Alıp kullanabiliyor. Yahut buna Uruguay da eklendi şimdi örneğin.
E, tabii bunu biraz işte ya, yasal olmayan yerlerden yasal satılan yerlere dönüştürme e, hükümetlerin de bazı politikaları var olsa gerek, e, şey yapıyor. Ama biz yine de e, bu son çıkan çalışmaları, işte e, Serdar Bey'in söylediği çalışmaların sonuçları da önemli. E, beyinde bazı yerleri ciddi anlamda değiştirdiğini, bunları anlatmalıyız. Risklerin neler olduğunu, tıbbi olarak bile kullanılmaya kalksa ya da eğlence amaçlı kullanılmaya kalksa, ki birçok turistik gezi yapılıyor Hollanda'ya bunun için.
Doğru.
E, o onun zararlı olduğunu anlatmalıyız. Çünkü bu e, özellikle marihuana'da bir ot olduğunu, otun bitki olduğu için zararlı olmayacağı yönünde çok kuvvetli bir inanç var insanların ya da genç neslin üzerine ve bilgisayardan araştırdıkları zaman da bu tür bilgilere çok karşılaşıyorlar. Bunların doğru olmadığını bilimsel olarak anlatmalıyız ki onların geri adım atmalarını sağlatalım. Genç neslin bu maddeyle yok olmasını engellememiz gerekiyor.
Şu noktaya mı geldik yani bazı ülkelerin serbest bırakması bunun tıbbi sonuçlarını ortadan kaldırmaz.
Kesinlikle. Bir de şu var, hani e, bazı ülkelerin bazı maddeleri serbest değil aslında. Hani kontrollü bir şekilde devlet tarafından hani e, ha, bu, tabii ki yani bunu yapıyor olmasının aslında background'unda ciddi bir birikim var.
Kontrollü, evet. Miktarı ve satışına kontrol getirmek kaydı şartıyla. Ama vergi de almak şartıyla. <laughs> Örneğin.
Bunlar uzunca bir süre, yıllarca bunun yasaklayarak, e, yasaklı bir şekilde e, tedavi e, protokollerini düzenlemişler, bir takım guideline'lar oluşturmuşlar, bir takım e, toplumda bir takım e, bir bilinç e, oluşturmuşlar. E, bununla ilgili bir takım yasaları var, politikaları var. Bütün bunlar demek ki işe yaramadıktan sonra veyahut da daha iyi ne olabilir e, görebilmek adına bunları yapıyorlar. Hani diyorlar ki şimdi Türkiye'de böyle bir şey mümkün mü?
Yani şu an için bunu söylemek çok zor, çok riskli. Çünkü daha yeni yeni daha bununla ilgili şuralar yapılıyor. Daha yeni yeni bunlarla ilgili politikalar yapılıyor. Daha yeni yeni kalıcı, uzun vadeli bir takım e, adımlar atılıyor. Bunları yapmadan, bunları görmeden, Türkiye'nin kendine has guideline'lar oluşturmadan, e, tedavi protokolleri oluşturmadan, izlemeden, görmeden böyle bir şeyleri söylemek çok zor.
Hmm, pekala.
O yüzden bu biraz şey.
Peki. Alkol bağımlılığını uyuşturucu bağımlılığıyla aynı kefeye mi koyuyorsunuz yoksa ayrı mı değerlendiriyorsunuz?
Aslında şimdi e, eğer Türkiye gerçeğine bakarsak Türkiye'de hiç alkolik yok. Herkes ya akşamcı ya da zevk için içiyor. E, ama beyne yaptığı zarar ve karaciğere yaptığı zarara baktığımız zaman uyuşturucuyla çok büyük benzerlikleri var. Yani alkol de toksik bir madde. Dışarıdan alınan kimyasal maddeler ya da kimyasal olmayan uyuşturucu e, statüsündeki maddelerle aynı zararları veriyor, aynı değişiklikleri yapıyor. Alkolün şeyi e, evde çok rahat içilebilmesi, gizli olmadan içilmesi e, ve çocuklar bunu görüyorlar.
Her yerde satılması vesaire, rahat ulaşılması.
Biraz önce hani öğrenmeyle de maddenin kullanımı öğrenmeyle de ortaya çıkıyor ki alkol burada en büyük faktörlerden bir tanesi. Küçücük çocuğunu bakkala yollayıp işte bana şuradan, özellikle sitelerin e, şey marketlerinde bunlarla çok karşılaşıyoruz.
Şimdi yasaklandı neyse ki bu.
Sigara evet. E, yine yasaklansa da yapılıyor.
Ee, çocukların evet uygulamaya bakmak gerek.
E, sigarasını aldırtıyor, çocuğuna alkolünü aldırtıyor. Bunu düşünmüyor baba. Acaba ben ona yanlış bir öğreti kazandırıyor muyum? İleride bir sorun yaşar mı benim çocuğum? Ee, sonra bizde erkek çocuğunun işte on dört on beşli yaşlara geldiği zaman eğer bir e, içki masası varsa, alkol masasının etrafında bir aile toplantısı bile varsa, hadi biraz dene bakalım, artık deneme zamanın geldi filan diye böyle e, yanlış tutumlar, davranışlar da var. Onun için de alkolün e, hani hastalık düzeyinde olduğu ya da ben mutlaka gideyim tedavi olayım diyen sayısı çok daha az. E, doğru söylüyor bonzai ile ilgili e, Serdar Bey. Çünkü o kadar toksik yan etki yapıyor ki insanlar yardım aramaya başlıyor. Onun dışında diğer maddeler için bu kadar yardım aranmıyor. Alkol de bunlardan birisi. Genelde aile, aile yakınları hmm. alkol tedavisine başvurmaya çalışıyorlar.
Doğru. Kişinin kendisi değil. Alkol bağımlılığı konusunda ekleyeceklerinizi de alalım. O şekilde toparlayalım.
Tamam, şimdi hani ailelerden genelde şöyle bir şey duyuyoruz. Diyoruz ki ya ne olacak şimdi, yani bizim çocuk içmeyecek mi alkol? Yani ne yani şimdi yeşilaycı mı olacağız diyorlar. Vallahi karar, vallahi karar ailenin.
E, cevap verelim, elbette içmeyecek. Neden içsin ki? Değil mi?
Bakın karar ailenin. Çünkü hocamın tam baştan dediği gibi bu işin genetik boyutu var. Bu işin çevresel faktörü var. Genetik olarak kimin yatkın olup olmadığını henüz şu anda elimizde test yok, bilmiyoruz. Dolayısıyla Rus rulet oynar gibi olacaklar. Kime patlayacağı belli olmaz. Kendi bilir.
Peki iki sorunu birbiriyle mukayese etmenizi istesek uyuşturucu mu daha büyük bir sorun sizce yoksa alkol bağımlılığı mı? Türkiye'yi, bu toplumu elbette kastediyorum. Böyle bir mukayese mümkün mü ya da yoksa elma ile armutu mu toplamaya çalışıyoruz?
Yani tabii, tabii bu yani öyle yani elma ile armutu karşılaştırmak gibi olacak ama ikisi de önemli.
Yanlış mı bakıyoruz meseleye?
Şimdi şu var, şunu biliyoruz. E, alkol kullanımı diğer birçok madde için ilk şey, e, kapı oluyor. Hmm. İlk adım oluyor. Tıpkı e, bonzai gibi, işte maddelere gibi. Hani bonzai kullananlara soruyorsunuz. İlk neyle başladı, ne zaman başladın? on dört yaşında alkolle başladım. on beş yaşında alkolle başladım.
Yani öykülerin bir yerinde, hatta başında muhtemelen alkol oluyor.
Alkol ilk başında var. Sigara ve alkol başta var. Yani olmazsa şaşarız. O yüzden alkol önemli baktığınız zaman. Bağımlılık olmasa da ilk onunla başlamış olması, o yasak ihlalinin bir yerde kırılmış olmasıyla alakalı bir şey bu.
Peki. Serdar Nuhoğlu, Tanju Sürmeli teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Yayına katkı için sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Haber Aktüel'in sonuna geldik. N T V'nin yayını saat başında saat on beşte haber bülteniyle devam edecek. Hoşçakalın.